Bu şekilde son viraja doğru geliniyor. İç kulvarda iki numaralı Soylukan az da olsa önde. Şimdi yarım boy kadar dışından dört numaralı Velociraptor. Bunun sağrısından üç numaralı Sümen atak yapıyorlar. Bu şekilde son viraj dönülüyor. Orta kulvarda dört numaralı Velociraptor gelip iki numaralı Soylukan'dan koşunun liderliğini alırken en dış kulvardan da üç numaralı Sümen geliyor. Son iki yüze doğru geliniyor. dört numaralı Velociraptor önde, dış kulvardan üç numaralı Sümen geliyor. Velociraptor'u yakalıyor. Son iki yüzü bu iki tay baş başa geçiyorlar. Dış kulvarda üç numaralı Sümen, içinde dört numaralı Velociraptor. Son yüz geçiliyor. İç kulvardan Velociraptor hakim oluyor. Bir boyun farkı kadar da olsa Zühtü Erişen kupasını dört numaralı Velociraptor kazanıyor. üç numaralı Sümen ikinci, iki numaralı Soylukan üçüncü, bir numaralı Roman Art koşudan dördüncü olarak ayrılıyorlar.